Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. YÖS Şampiyonları mini deneme şifreler ikiyi çözeceğim arkadaşlar. Şöyle sorularını göstereyim. Güzel sorular var arkadaşlar. Şimdi birinci soruyla başlayalım. İlk soruya bakalım arkadaşlar. Şöyle kalemi alayım. Şimdi arkadaşlar ortak olanlara bakacağız. Şimdi bunlar ortak. İki tane yıldız ortak. Burada arkadaşlar dokuz ortak. O zaman yıldız dokuz eşit arkadaşlar. Yıldız eşittir dokuz. Yıldız dokuz ise yani yıldız derken e, bu arkadaşlar o diğer yıldız farklı. Tamamdır, bu dokuz. dokuz eşit olduğunu bulduk. Şimdi şurası dokuz arkadaşlar. Şurası dokuz ise dokuz ile başlayan şurası arkadaşlar gördüğünüz gibi. O zaman şurası üç, yedi, beş olacak. Karemiz beş. Karemiz beş ise şurada kare var beş. İkinci beş ile başlayacak. Şurada arkadaşlar. bir şurası gördüğünüz gibi. Şurası da yedi. Ee, tamamdır. Şimdi diğerlerini bulmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar sonu yıldız olan dokuz bir değer daha var. iki, sekiz, altı, dokuz. Şurası iki. Şurası sekiz. Şurası altı. Şurası dokuz. Şu sekiz arkadaşlar. Ee, karemiz beş. Yuvarlak kaça eşit? bir. Yıldız üç. otuz bir, seksen beş cevabımız. Yani e, otuz bir bir de artı var pardon arkadaşlar. altı da artı eşit. Yani üç yüz on altı seksen beş eşit cevabımız. O da e, sanırsam E şıkkı. Bir sonraki soruya bakalım. Ortak olanlardan gideceğiz. Tekrardan e, farklı olan bir şey yok. Burada K'ler, A'lar ortak. Burada O var yalnızca. Bu O'dan gideceğiz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ee, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ikiler e, ortak mı? Evet. Burada ikiler ortak. Üçüncü sütunda yani üçte. Burada e, dörtler ortak. O zaman şu ifade şu ifadeye eşit. Yazalım. dört, beş, altı, üç. U altıymış. Şurası altı ile biten bir ifade şurası. Şurası iki, bir, iki, dört, bir. T'miz bir. bir ile başlayan zaten tek A şıkkı var. Cevabımız A olacak. Bu soruya bakalım. Bu soruda da arkadaşlar ortak olanlardan gideceğiz. Şöyle ortak olanlara bir bakalım neler varmış. Burada T'ler gördüğünüz gibi ortak. O zaman bir, bir. T'miz birmiş. T yok. Şeyde burada aradığımız ifadede o zaman bir elelim. D ile bu gitti. Bu gitti. Cevabımız beş oldu. Zaten otomatikman çıktı. Bir sonraki soruya bakalım.
Tamam. Ee, bizden bu ifadeyi istiyor. Nasıl bulacağız arkadaşlar? Şimdi şurası bana tanıdık geldi arkadaşlar. Şöyle e, göstereyim. Şurası tanıdık geliyor. ikide de var. O zaman iki ile başlarsa diyorum. Burası da tanıdık. Bakın arkadaşlar. yedi olacak. O zaman ikinin yanında. Buraya kadar okey. Şimdi buraya bakalım. beş var. Üçgen var. Sonra arkadaşlar dokuz var. Tamam. beşe dokuz olacak. Yani cevabımız D şıkkı. Güzel soruymuş. Bu soruya bakalım. Soruda da arkadaşlar benzer şeyden gideceğiz. Yani e, benzer olandan, ortak olandan. Şunla beşler ortak. Şu beşe eşit. Bu da beşe eşit. beş ile biten bir ifade var. Var. Şurada. O zaman altı, bir, dört. Tamamdır. Şurası beş ile başlayacak. A şıkkı gitti. C gitti. B gitti. Daire altıymış. beş altı ile gidecek. E de gitti. Cevabımız haliyle Denizli olur. Bu soruya bakalım. Ortak alanlara bakacağız arkadaşlar. Ortak alanlar var mı? Varsa ortak alanlardan gideceğiz. Bakalım var mı arkadaşlar? Ben fark etmedim. Sanırsam böyle her sütuna baktığımız zaman ortak olanlar yok. O zaman şöyle bir şey yapacağım ben. Ben de ilk defa çözüyorum arkadaşlar. Bakalım. E, şu mantıkla gideceğim. Şunla şu sadeleşti. Var. Bu var. Yıldız var. E, bu var. Aa, şunla şu farklı. Tamam. Şu mantık uygulayalım. üç var mı? Var. beş var mı? Var. dört var mı? Var. altı var mı? Var. bir, iki oldu. Şurası bir yazıyorum. üç, dört, iki. Şurası iki ise bu gitti, bu gitti, bu da gitti, bu da gitti. Cevabımız B olacak. Tek iki olan kare B şıkkı sağlıyor. Bu soruya bakalım. Bunlar ortak gözüme çarptı. N'ler ortak, R ortak değil tek. O zaman şunu bulabilirim ben rahatlıkla. sekiz, sekiz var, iki, iki var. Şu ifade neye eşit? Şu ifadeye eşit. O zaman yazalım. dokuz, tersten yazıyorum. dört, beş, iki, yedi. D'mizi, D, E, E'ye bakalım. iki. Sonu iki ile bitecek. O zaman son iki ile bitecekse B şıkkı olmaz. E olmaz. A'mız olmaz. Sonra neye bakalım? D'ye bakalım. D yediymiş. yedi. Burada yedi yok. D de gitti. Cevabımız C şıkkı olur. sekizinci soruya bakalım.
Ortak olanları bulmaya çalışacağım arkadaşlar ilk önce. Yoksa başka bir yöntemle buluruz. Hiç sıkıntı değil. Şöyle bakıyorum ki yok ortak olanlar. O zaman şu yönteme geçeceğim tekrardan. Sağlıyor bakalım. dört, dört, yedi, yedi, altı, altı, iki, iki, tamam, beşe üç. Bakalım iki, iki gitti. altı, altı gitti. bir, bir gitti. dört, dört gitti. üçe beş. O zaman beş üçe eşitmiş. üçümüz beşe eşitmiş. üç gördüğüm yere beş yazacağım. beş gördüğüm yere üç. üç, beş. otuz beş ile başlayacak. otuz beş ile başlayacak. A sağlamıyor, D sağlamıyor, bu sağlamıyor, bu sağlamıyor. otuz beş ile başlıyor. Cevabımız gördüğünüz gibi B şıkkı olur. Bu soruya bakalım. Ortak olanlardan gideceğiz tekrardan arkadaşlar. Hatırlatıyorum, şifrelere zaten ortak olanlardan gideceğiz her türlü. Rahat çıkıyor çünkü. Şu beşler ortak. O zaman A'mız beşe eşit. A, A var mı bakalım. Burada altıya altı var. Elendi. Neden? Çünkü R ile F eşit değil. Sonra beş olanları sileceğim. Gitti. Gitti. Bir de iki iki demiş. Bu da gitti. Cevabımız D şıkkı olur. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, burada R ile F eşit değil. onuncu soruya bakalım arkadaşlar. Benzer olanlar var mı? Var. B, T, T. O zaman Z'ye bakacağız. O zaman şunu ben rahatlıkla bulurum. Aynı mantık. Zaten şifreler hep aynı mantık üzerinde sorular çözülüyor. beş, beş var. sekiz, sekiz var. O zaman şu ifade şuna eşit. Yazalım. Z, I, V, A, T. T'miz beşmiş. Sonu beş ile biten hangisi var? Bu yok, bu yok, bu yok. E, A'mız birmiş. bir, yedi, bir olacak. Sağlamıyor. Cevabımız D şıkkı. Bu soruda da ortak olan şu var. Gözüme şu çarptı. Burada e, I, I var. Yani şu i'ye eşit. I, güzel yazayım i arkadaşlar. Şöyle mavi renkle I, I. Tamamdır. Burada da bunlar var. Şu I, I ya şu A'ya eşit. Şurada A, A. iki tane A. Şurada E var. Bu da E'ye eşit. O zaman E şu E'ye eşitti sanırsam. Evet, şu E'ye eşit. E ile başlayan cevabımız olacak. Bunlar gitti. Ya E ya A şıkkı. Şimdi arkadaşlar şurada L, E var. Şurada E var. O zaman şu L'ye eşit. L ise E ile cevabımız, yani E şıkkı.
Bir sonraki soruya bakalım. Burada da ortak olanlardan gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurası var. S, S, T, T. O zaman T, T, S, S. O zaman şunu ben rahatlıkla bulurum şıklardan. Tamamdır. Şu e, üçüncü sütuna bakacağım. yedi, yedi var. bir, bir var. O zaman şuna eşit. O zaman şöyle bir işaretleyeyim. Tamamdır. Cevabımız kesinlikle B değil. Bunu bilin bir kere. Şimdi bir de bunlar I ile U eşit. sekiz, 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 sekiz. Tamam, bunlar zaten şıklarda sağlıyor. Yazalım yerine. Şurası S, I, Y, U. O zaman Y'miz beş. Y varmış şeyde, e, burada Y yok. beş olanları eledim bir kere. S yedi var mı? Yok. Maalesef yedilerde elemem lazım. Şunları eledim. Cevabım zaten otomatikmen çıktı. D şıkkı. Bu soruya bakalım. Burada kitap vermiş. Altını e, numaralar filan filan yazmış. Bakalım K'ye bakalım e, şeyde. K yirmi üç olsun mesela. yirmi üç K'ye eşit. Sonra i'ye bakalım. kırk dokuz mu? Bakalım kırk dokuz sağlıyor. T'ye bakalım. T'miz sıfır üç. T sıfır üç. Fark ettiniz mi arkadaşlar kuralı? Tamamdır. O zaman C'ye bakalım. C şurada var. dört yedi. O zaman dört yedi ile başlayacak. Sonra E'ye bakalım. E'miz arkadaşlar dört bir. Gördüğünüz gibi şurada E var. O zaman kırk yedi, kırk bir, kırk yedi, kırk bir olacak. A şıkkı gitti. E şıkkı gitti. Sonuna bakalım Z. Z neye eşit olabilir? Şurada Z var. seksen dokuz. Sonu seksen dokuz olacak. O zaman B şıkkı da gitti. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. seksen dokuz, seksen dokuz, kırk yedi, kırk bir, kırk yedi, kırk bir ortak. seksen üç ortak. Şimdi kırk dokuz var, yirmi yedi var. Bunlar arasındakilere bakacağım. Şimdi I neye eşit olabilir? Ee, I burada var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırk dokuz. O zaman kırk dokuz olacak. Yani cevabımız D şıkkı. Güzel soruymuş. Burada ortak alanlara bakacağım. R, M ortak. İkili ikili. O zaman bunlara bakmayacağım. Şuna bakacağım. Luck diye yazılıyor. beş, beş ortak. yedi, yedi. O zaman şuna eşit. Bir kere cevabımız B değil kesinlikle. Bunu bilelim. Çünkü sum ile luck farklı şeyler. O zaman yazıyorum. dört, üç, dokuz. L'miz dokuz. Ee, üç A'mız A var. Tamamdır. K dört. Tamamdır. dört olanı eledim zaten. K yok burada.
Şimdi ne yapabiliriz? Şimdi L, L üzerinden gitsek mi acaba? Şimdi K'den gidelim. dörtmüş. Şurada yazıyor. dört, üç, beş. üç, beş. M'miz beşmiş. M eşittir beş. Sonu beş olacak arkadaşlar. Burada M var. Sonu beş olan sadece E şıkkı sağlıyor. Bu soruya bakalım. Şimdi burada A, R, C, K, E, T şıkları vermiş. Bizden bunu istiyor zaten. Tamamdır. Nasıl bulabiliriz arkadaşlar? Şimdi şöyle yapacağım. Şuradan bir şey çıkaracağım. Şurası bölsün ikiye. A yediye eşit yazıyorum. R nerede arkadaşlar? R altıya eşit. C'ye bakalım. C yediye eşit tekrar. altı yedi C'miz arkadaşlar. Bakalım C neye eşit? O zaman böyle çözülmüyor arkadaşlar. Farklı yöntemi var bunun. Bakalım bir düşünelim. Ne yapabiliriz? Tamamdır. Şöyle yapalım. Gözüme bir şey çarptı da iki tane A var, iki tane yedi var. Acaba bu mantıkla gitsek çıkar mı sonuç? Bakalım. Çıkmazsa başka bir yol denerim tekrar. iki tane A var. yedi yedi var. O zaman A'mız kesinlikle yedi. yedi yazdım. yedi olmayanları eledim. Şimdi burada iki C var. iki bir var. Ha, C'miz iki olacak. O zaman C yerine iki yazarsam iki, iki, iki sağlıyor. Tamam. Şimdi C iki ise şurada gitti. E'miz üç. E'miz üç ise şurası üç olacak. üç. Burası beş demiş. üç olması lazım. Burası da beş demiş. üç olması lazım. Yani cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Şöyle arkadaşlar. Şöyle A, A. Mesela burada yedi, yedi veriyor. A'mız yediye eşit olacak. Mantık bu. Şifre sorusu normal. Burada ne yapacağız? Burada ne yapacağız? Burada eşitleyeceğiz. K buna eşit, A buna eşit, A buna eşit, R de buna eşit. Normal eşitleme sorusu. K'ye bakalım. K normal kare. Sonunda normal kare olacak. Zaten sonundaki bir şey bulamayız. A'ya bakalım. A üçgen. Şurası üçgen olacak. Şu üçgen değil, elendi. Şimdi nereye bakalım? Şu üçüncü sıraya bakalım. Diğerler aynı zaten. Şuraya bakarsam, şurayı sileyim artık. Şuraya bakıyorum. R. R'miz neye eşit? R'miz şuna eşit. Yani şöyle bir şey olacak. Bu sağlamıyor. Bu sağlamıyor. Sağlıyor. Sağlamıyor. Yani cevabımız D şıkkı oldu direkt. Eşitleme sorusuydu. Buraya bakalım. I var. iki A var. üç A var. Ha, tamamdır. Ee, iki tane I, üç tane A var arkadaşlar.
Tamam. Ha böyle değil arkadaşlar. Pardon. Ee, şu oldu biraz. Şimdi ikili ikili bunlar. Şıklara baktım. Ben dörtlü dörtlü sandım. Şöyle gördüğünüz gibi ikili ikili. Hepsi o zaman ikili ikili düşüneceğiz. Tamamdır. K A. Burada K A ortak. Burada S A, S A ortak. Ha, üç tane K A var. Gördüğünüz gibi şöyle şöyle K A, K A, K A. iki tane S A. O zaman üç tane üçgen var. Biz K A'mız üçgenmiş. O zaman şurası üçgen olacak. Sonu üçgen ile biten cevabımız olacak arkadaşlar. Yani o da gördüğünüz gibi D şıkkı sağlıyor. Bu soruya bakalım. Burada ne yapabiliriz? Burada iki tane beş var. iki tane A var. A'mız kesinlikle beş. Buna bir şey diyemiyorum. A'mız kesinlikle beş. beşler gitti. Burada yedi var, iki var. beşler gitti. yedi. yediler ortak. Aa, o zaman burada Y'ler de ortak. Y'miz yedi. Kesinlikle. A neymiş? beşmiş. beş olacak kesinlikle cevaplarda. beş olmayanı ele, eleyelim. iki tane beş demiş. iki beş olamaz zaten. Bir tane beş olacak. E ile D gitti. yedi olmayacak. yedi kesinlikle burada Y yok. Kesinlikle yedi olmayacak. Şimdi o zaman yedi Y ise R'miz sekiz. R var mı? Var. sekiz olacak. Kesinlikle sekiz olacak. Şimdi sıralamaya bakalım arkadaşlar. Ya da direkt şeyler bulalım. Ee, bulmaya gerek yok çünkü aynısı. Şimdi sıralamaya bakacağız. Ne sıraya göre yazabiliriz bunu? Bir düşünelim. Şuraya dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şurada Y var. Gördüğünüz gibi. Şunu şuraya yazmış başa. Şuradaki A'yı da ikinciye yazmış. O zaman A iki ise beş iki de olacak. B şıkkı gitti. Cevabımız direkt A şıkkı olur. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Herkese başarılar.